Evet, şu soruya bakalım. Şimdi daha değişik bir şekilde ifade ediyor fonksiyonu. Bir f fonksiyonu diyor. Her pozitif gerçek sayıyı kendisinin karekökü ile kendisinin iki katının toplamına götürüyor. Evet, o zaman bir fonksiyon varmış. Bu fonksiyon her pozitif gerçek sayıyı e, ne yapıyormuş? Kendisinin, yani x'in karekökü. Karekökü evet ile kendisinin iki katının toplamına götürüyor. Yani her birini şuraya götürüyor. Anlaşıldı mı? O zaman fonksiyonumuzu nasıl inşa edeceğiz? Fx diyeceğiz. Kök x artı iki x. Bitti. Yine soruyu f dokuz. Çok kolay. X gördüğün yere dokuz yaz. Kök dokuz üç yapar. dokuz yaz on sekiz. Ne yaptı? yirmi bir. Başka? F dört. F dört. X gördüğün yere dört yaz. Kök dört iki. X gördüğün yere dört yaz sekiz. Ne oldu? on oldu. Toplamını soruyor. on artı yirmi bir otuz bir yapar. Evet, şu soruya bakalım. Yine yeni nesillerde çok moda olan bir şey. Aslında bu fonksiyon demektir. Yani adam şekille de verse, şukulle de verse sonuç itibariyle bir mantıktan bahsediyor sana. Diyor ki bu şeklin içerisindeki A'nın eşiti birinci ifadenin karesinden kendisinin çıkartılmış halidir. Anlaşıldı mı? Bak burada ne yapıyordu? Edebi dille anlatıyor. Burada şekille, şukulle anlatıyor. Bunların hepsi işte fonksiyon mantığıdır arkadaşlar. O zaman çok kolay. Yani demek ki bunun içerisine A yazdığın zaman mantık bu. O zaman B'yi yazdığın zaman ne olacaktır? B kare eksi B olacaktır. Kime eşittir? on ikiye. Yani olay ikinci dereceden bir bilinmeyeni denklem aslında. Bunu çözmemiz gerekiyor. Bunu da hemen görebildim ben. dört yazarsak sanırım dördün karesi on altı. on altı eksi dört on iki. Evet, biri pozitif biri negatif çıkacak ya, pozitifi soruyor. O zaman buradan B'yi dört olarak buluruz. Evet, bir farklı soru çeşidi daha. A kümesini vermişiz, B kümesini vermişiz. Bağıntıyı hatırlıyoruz. Bağıntı neydi? A kümesindeki elemanla B kümesindeki elemanları birleştiriyoruz. İkililer oluşturuyoruz. Bu ikililerden herhangi birine biz ne diyoruz? Bağıntı diyoruz, değil mi? Bütün fonksiyonlar bağıntıydı ama bütün bağıntılar fonksiyon değildi. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu A B C'de verilen F G H'lardan hangisi, verilen bağıntılardan hangisinin fonksiyon olduğunu bulmamız isteniyor. Fonksiyonu hatırlıyoruz. Tanım kümesi, görüntü kümesi. Tanım kümesindeki bütün elemanların eşlenmesi gerekiyor. A'ya bakıyoruz şimdi. X gitmiş beşe, eyvallah. Y gitmiş üçe, eyvallah. Z gitmiş üçe, eyvallah. Yani ben burada görüntü ve değer kümesinde çok ilgilenmiyorum. Benim için önemli olan A. Çünkü A'dan B'ye tanımlı bağıntılardan hangisi fonksiyondur diyor. O zaman e, T'ye bakıyorum. T dörde gitmiş. Güzel. Hepsini göndermişiz. Hemen A'nın bir fotoğrafını yapayım arkadaşlar size. A'da X, Y, Z, T var. X, Y, Z, T var. Evet. X beşe gitmiş. Y üçe gitmiş. Z üçe gitmiş. T dörde gitmiş.
Evet. Bakıyoruz. X, Y, Z, T. Hepsi gitmiş mi? Gitmiş. Güzel. O zaman her bir eleman yalnız bir yere gidiyor aynı anda. Dolayısıyla burada problem yok. A nedir? Fonksiyondur. B'ye bakalım. X üçe gitmiş. Güzel. Z ikiye gitmiş. Güzel. T üçe gitmiş. E güzel. Ama Y, Y'yi bir yere göndermezsen Y seni şikayet eder ve sen fonksiyon olamazsın. O zaman B fonksiyon değil. C'ye bakalım. X ikiye gitmiş. Y beşe gitmiş. Y dörde gitmiş. Oha. Y hem beşe hem dörde aynı anda nasıl gider? Gidebilir mi? Gidemez. Dolayısıyla bu fonksiyon olamaz. Sadece Adana'daki F fonksiyondur. Evet arkadaşlar, çok ufak bir bölüm var. Ara bir bölüm. Tanım kümesini gördük. Değer görüntü kümesini gördük. Şimdi en geniş tanım kümesi. Ee, burada iki tane şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bir, birinci durum paydanın sıfır olma durumu. İkinci durum ise arkadaşlar çift katlı köklerde içerisinin eksi olma durumu. Bu durumlarda reel sayılarda bunların cevabı yoktur. Yani bunun cevabı nedir? Payda sıfır. Yani beş bölü sıfır. Çalışmaz yani, böyle error verir, tamam mı? Veyahut da e, kök içerisinde karekök diyelim mesela eksi iki. Bu nereye giderse nereye götürür? Reel sayılarda çalışmaz bu. Seni komplekse götürür, tamam mı? Kompleks yaptırır sana. Kompleks sayılara götürür. Dolayısıyla bu ikisi bizim tanım kümesi içerisinde olmaması gereken şeylerdir. Bunları çıkartacağız. Çünkü bunlar olduğu zaman bunların çözümü yoktur. Bunları bizim tanım kümesinden çıkartmamız gerekiyor. Niye tanım kümesinden çıkartıyoruz? Çünkü ne demiştik arkadaşlar? Tanım kümesinde eğer bir arkadaşın karşılığı yoksa bu arkadaş seni şikayet ediyordu ve senin fonksiyon olma ehliyetini elinden alıyordu. Dolayısıyla ben ne yapacağım? İşimi sağlam yapacağım. En baştan bunu çıkartacağım. O zaman diyeceğim ki arkadaşlar ben buradaki insanların, buradaki elemanların hepsini taşıyabilirim. Çok küçük bir örnek verelim mesela. Şimdi fx eşittir beş bölü x artı dört. Bir fonksiyondur. Yani kabaca uygun şartlarda bir fonksiyondur. Şimdi uygun şartları ayarlayalım. Şimdi burada sen bana f eksi dördün cevabını verebilir misin? F eksi dördün cevabı nedir? beş bölü sıfırdır. Hata verir. dört yüz dört error verir, tamam mı? Hata verir. O zaman senin eksi dördü taşıma lüksün yok. Eksi dördü ne yapman gerekiyor? Çünkü eksi dördün karşılığı yok. Eksi dördü atacaksın. Eğer sen fonksiyon yapacaksan kendine eksi dördü taşıma arkadaşım. O zaman ne diyeceğiz biz? Diyeceğiz ki reel sayılar kümesinden eksi dördün günahını ben taşımıyorum. O yüzden ben kümemden atıyorum. Reelle çalışacaksan. Doğal sayılarla çalış... Pardon. Ee, şöyle yapalım. Tam sayılarla çalışacaksan tam sayılardan da eksi dördü ne yapacağım ben? Çıkartacağım. Çünkü eksi dördü çıkartmazsan buradan sen kendine Kendine ne yapamazsın? Evet, böyle yapabiliriz. Kendine ne yapamazsın? Fonksiyon yapamazsın. Peki buradan çıkartmamız gerekiyor mu? Hayır. Buradan çıkartman gerekmiyor. Çünkü buradaki bütün elemanların eşleşmesi gerekmiyor demiştik. Dolayısıyla bu konuda tanım kümesi çok önemli arkadaşlar. Bu da neden kaynaklanıyor? Anlattık size. Buradaki her elemanın görüntüsünün olması gerekiyor. Eğer buradaki eleman senin fonksiyonunu bozuyorsa, bu şekilde oluyorsa sen ne yapacaksın? En baştan önlemini alacaksın. Bunları atacaksın. İşte en geniş tanım kümesinin mantığı budur. Burada mesela başka bir örnek daha yapalım. Fx eşittir x artı dört. Şimdi bu arkadaşımın fonksiyon olabilmesi için karekökün içerisinin ne olması gerekiyor arkadaşlar? Pozitif olması gerekiyor ya da sıfır olması gerekiyor. Veyahut da eksi olmaması gerekiyor. O zaman biz kimi kümeden dışına atacağız? Diyeceğiz ki x artı dört eğer sıfırdan küçükse ben bunu istemiyorum. Çünkü x artı dört sıfırdan küçükse bu dört yüz dört error verir. O zaman x küçüktür eksi dörtlü ben istemiyorum. Peki başka türlü de yapabilirdik. En geniş tanım kümesini arıyorum. O zaman diyeceğim ki en geniş tanım kümesi x artı dördün sıfırdan büyük ve eşit olması. Yani x büyük eşittir eksi dört olacak. O zaman tanım kümesini inşa edersek f fonksiyonu ne diyeceğiz f fonksiyonu için? Ee, burası tanım kümesi. O zaman tanım kümesi eksi dört kapalı aralık dahil sonsuza kadar nereye gönderirsen gönder. Eğer bu fonksiyonu inşa edeceksen bu fonksiyonun tanım kümesinin bu olması gerekiyor. Genellikle köklü ifadeler arkadaşlar bir aralığı alırsın. Bu şekilde paydalı ifadelerde paydayı sıfır yapan adam sıkıntılıdır. Çünkü çalıştırmaz. O paydayı sıfır yapan adamı bul. Nerede fonksiyon koyacaksan kendine kümenden çıkart. Burası senin en geniş tanım kümendir. Anlaşıldı mı? Birkaç örneğe bakalım beraber. Madem f bir fonksiyon, bak fonksiyon demiş. O zaman ne diyoruz? Tanım kümesi ya da tanımsızlık iki yerdeydi. Çok önemli. Nerede? Bir, eğer kesir çizgisi varsa kesir çizgisinin altındaki sıfır olan yerlerde, bir de karekök ya da çift katlı köklerde içerisi negatif olan yerlerde. Bunlar benim istemediğim, sizin de istememeniz gereken şeyler, tamam mı? Şimdi dolayısıyla eğer bu fonksiyonsa demek ki buranın sıfır olmaması gerekiyor. Burada ne zaman sıfır olur? iki x artı altı eşittir sıfır, iki x eşittir eksi altı, x eşittir eksi üç. Demek ki eksi üç problem, eksi üç sıkıntı. Çünkü eksi üçü koyduğun zaman burası dört yüz dört error verir. O zaman ben eksi üçü ne yapacağım? Atacağım. Zaten adam atmış. Yani buradaki A atılmış, kakılmış. Kim kakılmış? Eksi üç kakılmış. A'yı bulduk. Güzel. Dolayısıyla e, A'yı ne bulduk arkadaşlar? Eksi üç bulduk. Evet. Eksi üç. O zaman eksi üç istemiyorum. Kakılmış olandır. Yani A aslında burada eksi üçtür. O zaman cevabımız eksi üç olacaktır. Evet, sorumuza bakıyoruz.
En geniş tanım kümesindeki tam sayıların toplamını soruyor. Ne demiştik biz? İki şeyde tanımsızlık arıyorum ben. Paydayı sıfır yapan değerde, bir de çift katlı kökte içeriği negatif yapan yerde. Evet, bakalım şimdi. Şu ifadenin arkadaşlar, yani x eksi üçün her zaman için sıfırdan büyük ve eşit olması gerekiyor. Burada ne diyoruz biz? X büyük eşit üç. Bu birinci şartımız. Koy cebe. İkinci şartımıza bakıyoruz arkadaşlar. on eksi üç çift katlı kök mü? Evet. O zaman on eksi x'in de her zaman için sıfırdan büyük olması gerekiyor. Tanım kümesi için. Burada da x ne olacaktır arkadaşlar? Buraya attık. Küçük eşit on olacak. Bu da ikinci şartımız. Üçüncü şartımıza bakıyorum. Küp kök. Küp kökte içerisi eksi de olabilir. O benim için önemli değil. Ama ve lakin payda var burada. Payda da paydanın sıfır olmaması gerekiyor. Yani yediyi benim ne yapmam gerekiyor? Atmam gerekiyor. Bulduktan sonra atmam gerekiyor. Çünkü bu en geniş tanım kümesi. Bu arzu edilen şeyler. Arzu edilen şeyi yazayım. Arzu edilen şey ondan küçük olmak, üçten büyük olmak. Hemen bunları açığa çıkartayım. Yani beni çalıştıran elemanlar üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama ve lakin yediyi istemiyorum çünkü bozuyor beni. O zaman yediyi buradan atarsam geri kalanların toplamı, yani toplayalım üç, dört daha yedi, beş daha on iki, altı daha on sekiz, sekiz daha yirmi altı, dokuz daha otuz beş, on daha kırk beş. O zaman sorunun cevabı kırk beş olacaktır. Evet, sorumuza bakalım. Hangileri fonksiyondur diyor. Şimdi fonksiyon şartını hatırlıyoruz. Fonksiyon şartı neydi ilk kitapta? Tanımdaki bütün elemanların eşlenmesi, her bir elemanın yalnız bir elemana gitmesi, artı buradaki e, verilen ifadelerin doğru olması. Yani adam Z'den Z'ye diyorsa, eğer senin görüntün Z'nin dışında bir yere gidiyorsa bu o zaman dediğini yapmamak olur. Tamam. Şimdi buraya bakalım. Şu ifadeye bakıyorum. N nedir? Doğal sayı. Bütün doğal sayılar alıyorum. Sıfırdan alıyorum. bire götürüyor. birden alıyorum. ikiye götürüyor. Kime götürüyor? N'e götürüyor. Burada bir problem gözükmüyor. O zaman F bir fonksiyondur diyeceğiz. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Z pozitif. Z pozitifleri alayım. Ee, biri aldım mesela. bir, eksi beş. Ne çıktı? Eksi yedi çıktı. Yani biri F diyelim buna. F iki önemli değil. F diyelim. F bir biri verdiğim zaman kime götürdü? Eksi yediye götürdü. E peki eksi yedi nasıl bir sayıdır arkadaşlar? Doğal sayı mıdır? Hayır. E bu adam ama doğal sayıdır diyor. E yalan söylüyor. O zaman bu fonksiyon değildir. Yani uyumsuzluk var arkadaşlar. E, sonuçta çıkan sayıyla adamın ilk etapta vermiş olduğu taahhüt arasında fark var. Dolayısıyla bu, bu e, kümeler arasında fonksiyon belirtmez. Attık onu. Buraya bakalım. Tam sayılardan tam sayılara. Şimdi ben x yerine herhangi bir tam sayı aldım. biri al, ikiyi aldım mesela. Güzel. ikiyi aldığım zaman neyi verdi? yedi bölü iki. E peki sonuç tam sayı mı? Hayır, bak yine yalan söyledi. O zaman buradaki bütün tam sayılar aldı, eyvallah. Ama buraya götürdüğü, taahhüt ettiği şeye götürmedi. Rasyonele götürdü ama sen ne diyorsun? Tam sayı diyorsun. Yalan söylüyorsun. O zaman bu da fonksiyon değil.
Buraya bakalım arkadaşlar. Adam diyor ki R'den R'ye. Ama bak ben ne diyorum? Bakın arkadaşlar, rasyonel ifadeleri gördüğünüz zaman ve kareköklü ifadeleri gördüğünüz zaman bir kere durun, böyle titreyin, tamam mı? Burada tanımsızlık var. Tanımsızlık nerede var? Temizlemem gerekiyor. Bu dört yüz dört error sayfaları temizleyeceğim. Burada paydayı sıfır yapan değer eksi bir. Sen kardeşim eksi biri çıkarttın mı kendi içinden? Temizledin mi kendi içindeki İrlandalıları? Hayır. Burada belirtmemişsin. O zaman buradaki Ee, şey gerçekleşmez. Fonksiyon gerçekleşmez. Eksi biri atman gerekiyor. Bu haliyle fonksiyon değildir. Sen de fonksiyon değilsin. O zaman sadece f bir fonksiyondur diyeceğiz.